Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hem eşit ağırlıkçıların hem de sayısalcıların çok lanet, belki seviyor da olabilirsiniz. Ama bakın T Y T fen nasıl fullenir? Size, e, taktikleriyle bunu anlatacağım. Bakın belki de görmediğiniz taktikler olacak bunlar. Benim özel kanallarım da var. Sizlerden bunlardan faydalanmanızı isteyeceğim. Şimdi bir, ne yapacağız arkadaşlar? İlk başta kolay olan garanti konuları bizim bir kere fullemek istiyorsak garanti konulardan bir eksiğimizin olmaması gerek. Bu garanti konuları nasıl halledeceğim hocam derseniz bakın YouTube'a arama kısmına e, mesela fizik mi çalışacaksınız? T Y T fizik ga-, garanti konular derseniz, garanti diyorum bakın sadece buraya. Garanti konular derseniz Fizik Finito kanalının kampı çıkacak. Aynı şekilde T Y T kimya garanti konular kampı derseniz e, Meşremi kimyanın, tam söyleyememiş de olabilirim. O, o kimyanın kampı çıkacak. Onun dışında biyolojiden garanti konuları halletmek istiyorsanız Biyosem, e, garanti konular kampı yazarsanız onun da biyoloji kampı çıkacak, tamam mı? İlk başta oradaki videoları taradığınızda arkadaşlar, e, ne kadar süre olduğunu ben ekrana yazmışımdır. Bu kadar sürede bu garanti konuları halledebilirsiniz. Peki bunları hallettikten sonra ne yapacağız? üç dört beş branş denemelerine geçeceğiz arkadaşlar. Bu branş denemeleri en yararlı olanları bana kalırsa üç dört beş yayınlarının branş denemesidir. Bunlar genelde yirmili oluyor, yirmi beşli oluyor. Kimya, biyoloji ve fizikten ayrı ayrı, ayrı alıyoruz. Bakın bunların video çözümleri de güzel oluyor. Onları da bitirdiğimiz sürece arkadaşlar bir eksiğimizin kalacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Sorunuz varsa ekstradan, e, yorumlarda bana belirtin. Bakın bu garanti konular kampı çok yararlıdır. Bunlar sizi on beş üstüne çıkartır. Branş denemeleriyle ile de on sekiz, on dokuz, yirmilere oynarsınız arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. iki dakikada size taktiği verdim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.